Arkadaşlar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Böyle arabadayım. Seda'ya gidiyorum. Aslında çok halim yok. Yani sesimden ve tipimden de anlaşıldığı üzere hala hastayım. Çok toparlayamadım kendimi. Ama aslında dün akşam ona iş çıkışı kalmaya gidecektim. Böyle fena olunca gidemedim. Söz verdim. Dün gece zaten dün akşam beklediler beni. Gidemedim. Bu sefer bugün dedim hani yani olursam kahvaltıya gelirim dedim. Bu saat olmuş, kahvaltıya da beklemişler. Şimdi gitmezsem çok ayıp olacak. Aslında şu halde de hiç gitmek istemiyorum. Yani benim kendi açımdan değil. İnci açısından hani ona da bulaştırırım. Sonuçta hafif de olsa bir grip atlatıyorum yani. Ama illa gel dediler ve gidiyorum. Öyle hani gideyim orada bir kahvaltı yapayım. Annem de köydeydi bu arada. O yüzden de böyle hani nasılsa yok halam hani gel falan dediler. Öyle şimdi babamın yanına uğrayacağım iş yerine. Daha sonra Sedalara geçeceğim. Geldim. Seda'dayım arkadaşlar. Seda yine çok güzel şeyler hazırlamış. Ellerine sağlık. Bir an önce kahvaltı yapalım. Ben çok acıktım. <laughs> Sonra görüşürüz. Bana mama doldurur musun? <laughs> Yağmur yağıyor şu an. İnci de bardağa <laughs> su dolduruyor. Ama İnci için su mama demek yani. O mama diyor. İnci. İnci su doldurur musun buna? Uzat. Ha, aferin, doldur kızım. <laughs> Ya teyze seni yer. Çok tatlı bakın arkadaşlar ya. Bu kız çok tatlı ya. Heh, ne oldu teyzem? Nereye gidiyorsun? Hayır, onlarla oynayamayız. Onlar bak cevizler var burada. Onlar oyuncak değil. Heh, heh, doldu mu? Doldu mu kızım? Aa. Aa, bay bay yapar mısın?
Bir de öpücük, bir de öpücük. Oh yerim seni. Arkadaşlar biz eve geldik şimdi. Biz diyorum çünkü ben Seda'dayken annem de oraya geldi. Köyden dönüyordu. Dayıma direkt kendisi Seda'yı bıraktırmış. Ama orada çekemedim yani, böyle bir muhabbete daldık. Oturduk biraz falan derken şimdi eve geldik. Şöyle ıhlamur yaptım. Sonra şurada da böyle bir tatlı almıştım gelirken. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra hazırlanır işe giderim zaten. Anneme de almıştık ama annem yemiş, dayanamamış. <laughs> O da şimdi ıhlamurunu içiyor öyle. Merhabalar arkadaşlar. İkinci günün akşamında açabiliyorum kamerayı. Neden? Çünkü sabah erkenden kalktım, işe gittim. Ve ben sabah erken kalktığımda, yani işe her sabah gidiyorsam erken direkt kalkıp gidiyorum. Böyle kahvaltı faslı falan yok bende. O yüzden de hemen kalktım zaten, işe gittim. Şimdi eve geldim, evdeyim. Annem de yemek hazırlığı yapıyor akşama. Ama geldim böyle mutfağa kendimi attım, oturuyorum şu an. Biraz dinlenip sonra birkaç işim var, onları halletmem lazım. Anne ne yapıyorsun yemeğe?
Gözleme yapacağım.
Gözleme. He, gözleme yapıyormuş annem de akşam için. Bugünlerde pek keyfi yok. O yüzden böyle yine Allah razı olsun yemeğimizi yapıyor sağ olsun. Öyle şimdi ben evdeyim. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi ne yapıyoruz kızım? Şimdi şöyle kahve içiyoruz. Yemek sonrası dedik şöyle bir kahvemizi içelim. Bakalım biraz kendimize gelelim. Mia da uyuyor sürekli. Böyle akşam oldu mu uyuyor. Ondan sonra gece sabaha kadar uyumuyor. Değil mi kızım? Şimdi uykudan kaldırdım. <laughs> Aşkım. Tipe bakın, tipe tipe tipe. Öyle şimdi kahve içiyoruz bakalım. Bir dışarı çıkma ihtimalim var. Çıkarsam çıkarım, çıkmazsam evdeyim. Öyle. Bugünlerde böyle hep evde geçen vloglar geliyor. Çünkü biraz rahatsızım. Çok keyfim yok. Ama önümüzdeki vlog bence çok eğlenceli olacak. Bir planım var. Bakalım bir yerlere gezeceğiz diye düşünüyorum. Öyle şimdi evdeyiz. Şimdi valizimi hazırlıyorum. Şunları göstereyim istedim size. Şuna ben şöyle makyaj malzemelerimi koydum. Şöyle bir kutum vardı. Buna da şöyle diş fırçamı ve diş macunumu koydum. Bunlar böyle valizde toparlayıcı oluyor bayağı. Şöyle deodorantımı koyayım. Bir de şöyle bir çanta aldım. Küçük. Bunun içinde de ne var size göstereyim. Şöyle benim seyahat için işte şampuan ve duş jeli olan şöyle küçük şişelerim var. Bunlar çok güzel oluyor. Bunları aldım. Mia'cım, Mia'cım bir sakin ol kızım. Şöyle ben şöyle bir sabun kullanıyorum. Kabak lifli, şöyle göstereyim size. Böyle yüzümü bununla yıkıyorum. O yüzden bunu aldım ama sabun kutusu biraz küçük geliyor. O yüzden şöyle lastikle tutturuyorum bunu. Bunu aldım. Şöyle duş lifimi aldım. Bir de şöyle nemlendirici <clears throat> Nivea'nın Aqua Sensation yüz kremimi aldım.
Böyle bunları da yanıma alıyorum. Ondan sonra şimdi bunları da böyle koyayım. İlaçlarımı almayı unuttum. Şu an aklıma geldi. Şimdi gidip onları alıp geleyim ben. Şöyle bir çantaya da şöyle ufak bir çantam vardı. Buna da böyle ilaç yapacağım. Ağrı kesici. Sonra şu makyaj temizleme suyumu unutmuşum. O aklıma geldi. Onu da şöyle çantanın içine koyayım. Pamuklarım. Sonra benim için şu an en önemli şeylerden biri şu şişe. Nedenini söyleyeceğim ve şu Nazorize burun temizleme tuzları bunlar. Yani daha doğrusu şöyle deniz tuzundan yapılmış bunlar toz. Şu şişenin içine suyu dolduruyorsunuz ve burnunuzu yıkamak için. Ben daha YouTube videoları çekmeye başlamamıştım. Yani bundan bir 6 ay önce falan bir burun ameliyatı oldum. Şimdi de normalde bunlardan çok kullandım o dönemde ama şu an grip olduğum için kullanıyorum ve beni çok rahatlatıyor. Şu an bunlarsız duramıyorum yani. Mecburen bunu kullanıyorum. Bu almadı şimdi şu çanta. Şunu bir aldırayım. Öyle yani şu an bunları kullanıyorum. Şöyle pamukları çıkarttım içinden. Kapanırsa böyle çok iyi olacak. O yüzden de şimdi şu burun tozlarım olmadan nefes alamıyorum. Şu an mesela yine çok tıkalıyım. Öyle. Şimdi bu çantam hazır. Şuraya da şöyle tokalarımı falan koydum. İşte birkaç çeşit taç falan koydum. Kaç gün kalacağımız çok belli değil. Şimdi bu valizi kapatayım. Bir diğer valizi hazırlayalım. Sonra size süreçten bahsedeyim. Bir de böyle bir valiz aldım. Mia da bir rahat verirse, yani o da girecek valizin içine anladığım kadarıyla. Mia çık kızım. Çık bebeğim. <laughs> Gel kuzum. Sen burada sepetinde otur hadi. Şimdi şuna da şöyle hırkalarımı, yağmurluklarımı alacağım. Çünkü havanın nasıl olacağı belli değil. Biraz yağmurlu ve fırtınalı gösteriyor. Şöyle bunları koyayım. Şurada yağmurluğumu unutuyordum. Onu da alayım. Sonra bir de diğer valizim benim o küçük çantalarımı almadı. Onları da bunun içine alacağım. Yaptığım gibi içine koyarım. Mia'cığım. <laughs> Şu an beni sabote ediyorsun oradan. Neyse bunu da buraya koydum. Sabah dediğim gibi makyaj yaptıktan sonra onu da öyle koyarım. Şimdi valizlerim hazır. Yarın sabahtan yola çıkacağız. Böyle iki valiz almamın sebebi kaç gün kalacağımız da belli değil. Ve havanın nasıl olacağı da belli değil. Hem yağmurlu da olabilir, fırtınalı da olabilir, güneşli de olabilir. O yüzden iki valiz yapmak zorunda kaldım. Zaten arabayla gidiyorum. Sıkıntı değil benim için valiz. Öyle şimdi valizleri hazırladım. Diğer işlerime bakayım ben. Şimdi biraz keyif zamanı. <laughs> Şöyle meyve koydum vallahi. Yani öyle meyve tabağı falan yapacak halim yok. Çok yorgunum. O yüzden şöyle koydum. Zaten annemle ikimiziz. Bir de çay koydum. Yeni demledim çayı. Şimdi biraz keyif yapacağım. Çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum. Aslında saat çok geç. Ve yarın sabah erken, çok erken kalkmam lazım yola çıkmak için. Ama şu an şu çayı içmeden de uyuyamam. Çok yoruldum çünkü. Şimdi çaylarımızı içelim. Biraz meyve yiyelim. Ben biraz mandalina falan yiyeyim. C vitamini.
Öyle. Şimdi biz böyle biraz keyif yapalım. Sonra da artık yatarım diye düşünüyorum, bakalım. Keyfimizi yaptık, çaylarımızı içtik. Ben artık yatacağım ama dedim bir kapanış yapayım arkadaşlar. Ben bu videoyu artık burada kapatayım. Yarın zaten hep birlikte yola çıkıyoruz. Yeni vlogda görüşürüz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram adresimi de şuraya aşağıya bırakıyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Benden bu vlogluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.